Herkese merhabalar. Ee, biliyorsunuz şu anda gündemimizde daha çok askeri teknolojiyle ilgili gelişmeler var. Ee, Türkiye ve Rusya arasındaki ilişkiler artık askeri kanada da yansımış durumda. Ve bu Rusya tarafından ilginç hikayeler geliyor. Ve bu hikayelerin en önde geleni ise S dört yüz füze sistemi. Ee, geçenlerde biliyorsunuz Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemi alacağıyla ilgili haberler çıktı. E, bu haberler çıkmaya başlayınca doğal olarak bizim hem sosyal medya hem de ana akım medya bir coştu. Ki bildiğiniz gibi bizim ana akım medya askeri teknoloji konusunda oldukça cahildir. Bu konulardan hiç anlamazlar. Uçan her uçağa F on altı derler. Ve bir silah sistemi tanıtıldığında ya da gösterildiğinde onunla ilgili ciddi ciddi bir araştırma yapmak ve onunla ilgili doğru bilgileri ortaya sunmak yerine kulaktan dolma saçma sapan bilgilerle büyük puntolar atmayı severler. İşte yok atom bombasını patlatan işte uçak savar sistemi, işte yok işte hayalet uçak vuran Rus füzesi falan filan gibisinden. Böyle hikayeler, böyle saçma sapan başlıkları çok atarlar. E şimdi gündemde bu S dört yüz olunca doğal olarak herkes bir merak ediyor. Bu S dört yüz nedir? Niye bu kadar önemli? Neden bu kadar gürültü yapıyor? E, ve bununla ilgili de tabii ki bana sorular geliyor. İşte Ayhan abi sen böyle bir şeyleri biliyorsun, anlatsana. İşte bu konuda bize biraz bilgi versene diye. Şimdi madem gündemde ve madem bir bonus videosu yapıyorum. Bu güzel cumartesi gününde, bu bonus gününde size S dört yüz füze sistemi hakkındaki bilgiler vermek istiyorum. Doğru bilgileri vermek istiyorum. E, S dört yüz ya da diğer adıyla S A yirmi bir Triumph füzesi Rusya tarafından geliştirilmiş bir yüksek irtifa hava savunma sistemidir. Biz hep füzeden bahsediyoruz ama bu sadece tek başına bir füze değil. Aslında kocaman büyük bir, e, savunma paketi var içerisinde. E, bir batarya içinde aşağı yukarı dört ya da sekiz adet füze fırlatma sistemi bulunur. Bunun dışında bir adet komuta kontrol sistemi, bir adet uzun menzilli tespit radarı ve bir tane de takip radarı bulunur. Aslında kocaman bir paket satın alıyorsunuz. Ve bunlardan bir tanesinde aşağı yukarı otuz iki ile altmış dört arası fırlatılmaya hazır füze bulunuyor. Ben size birazcık bu S dört yüzden bahsetmek istiyorum. Bu teknik detaylarından biraz daha fazla bahsetmek istiyorum size. S dört yüz aslında yepyeni bir silah sistemi değil. Aslında Rusların mevcut S iki yüz ve S üç yüzlerin geliştirilmiş versiyonları. Daha çok S üç yüzlerin geliştirilmiş versiyonları. Eğer doksanları hatırlıyorsanız bu S üç yüzler, S üç yüzler doksanlı yıllarda da çok konuşulmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam doksanların ortalarında galiba Güney Kıbrıs'a yerleştirilmesi gündeme gelmişti. Fakat o dönemki Türkiye hükümeti e, bu konuda çok ciddi bir baskı, e, <clears throat> nasıl derlerse ciddi anlamda bir politik baskı yapmıştı. Hatta konuyu savaş tehdidine kadar götürmüştü ve Rum kesimi bunlardan çekilmişti ve S dört yüz füze sistemleri Kıbrıs Rum kesimine değil Girit Adası'na konuşlandırılmıştı. Ki evet o zamanlar bizim e, e, sinirli olmamız ya da masayı yumruğa vurmamız birileri tarafından dikkate alınıyordu. Neyse o detaylara çok girmeyelim. Ve günümüzde de artık bir S dört yüz hava savunma füze sistemi konusu e, açık konu konuşulmaya başlandı. Açıkçası bu Türkiye için çok geç kalınmış bir şeydi. Türkiye'nin bugün yüksek irtifa hava savunması deyim yerindeyse biraz Allah'a emanet durumda.
Biz hala yüksek irtifa hava savunmasını Nike Herkül füzeleriyle e, karşılamaya çalışıyoruz ki bu füzeler gerçekten çok eski bir füzeler ve artık hiçbir müttefik NATO ülkesinde kullanılmıyor. Bildiğim kadarıyla sadece Güney Kore'de kullanılıyorlar ama artık hava savunma füzesi olarak değil, karadan karaya balistik füze olarak kullanılıyorlar. O tarz bir e, değerlendirmeye almışlar. Şu anda Nike Herkül füzelerini bizim dışımızda yüksek irtifa hava savunmada kullanan kimse kalmadı. İşte İran e, devrim öncesinden kalma birkaç füzenin üzerinde çalışıyor ama ondan da ciddi bir şey çıkmaz. Bizim çok uzun zamandan beri hava savunma e, sistemimiz, sistemlerimiz oldukça eski ve yenilenmesi gerekiyordu. Aslında iki binli yıllarda bununla ilgili ihaleler açılmıştı, çalışmalar yapılmıştı. İşte Avrupa'nın Aster programına bir ara girilmeyi düşündü. Oldu mu olmadı mı orası biraz karıştı. Amerika'dan Patriot P A C üç alımı gündeme geldi. Hatta bir ara ciddi ciddi alınacaktı. Sonra Amerika ile ilişkilerimiz nani molla oldu. Bir ara Çin gündeme geldi. Çinlilerin S H iki bindi yanlış hatırlamıyorsam yüksek irtifa hava savunma sistemine bir göz koyduk ama o işte araya başka müttefiklerimiz girince, NATO müttefikleri girince o işte kaldı ortada. Bugün de Rus yapımı S dört yüz füze sisteminden bahsediliyor, bahsediliyor. Ve ondan bahsedilirken de gerçekten çok saçma sapan şeyler anlatılıyor etrafta. İşte uçar kaçar, işte atom bombasını atmosfere girmeden patlatıyormuş. Efendim Amerikan F yirmi iki Raptor'ını daha uça havaalanı, havaalanından kalkmadan önce bulup vuruyormuş gibisinden. Çok uçuk kaçık şeyler anlatılıyor ama başta da dediğim gibi konu silahlar olduğu zaman bizim medyamız gerçekten kör cahil. Hiçbir şey bilmiyorlar. Kulaktan dolma bilgilerle köpürtükçe köpürtüp insanları böyle saçma sapan beklentilerin içine sokuyorlar. Ki ama merak etmeyin, ben size işin aslını doğrusunu burada anlatacağım. Neyse, bu S dört yüz füze sistemi aslında bin dokuz yüz doksan dokuz yılında geliştirilmeye başlandı. Rusya'nın elinde o dönemde bol miktarda S iki yüz ve ilk nesil S üç yüz hava savunma sistemi vardı ve bunlar artık eskimeye başlamıştı. Ki biliyorsunuz Rusya yüz ölçüm bakımından dünyanın en büyük ülkesi ve koruması gereken gerçekten devasa bir e, hava sahası var. E, bu sahayı koruyabilmek için de her zaman modern gelişmiş füze sistemlerine ihtiyaç duyuyor. O yüzden de önce kendileri için doksan dokuz yılında S dört yüzü geliştirmeye başladılar. Dediğim gibi S dört yüz sıfır bir platform değil. Rusların S üç yüz füze sistemi üzerinden geliştirildi. Çoğu altyapısı aynı. Hatta kullandığı mühimmatlar da aynı. Fakat e, tabii ki gelişmiş, daha gelişmiş radar sistemleri kullanmaya başladılar. Daha hassas ve daha uzun menzilli radarlar kullanılmaya başlandı. Ki resmi olarak doğrulanmamakla birlikte e, S dört yüzün kullandığı tespit radarı yaklaşık olarak dört yüz kilometrelik bir yarıçapı sahip. Yani toplamda sekiz yüz kilometrelik çapındaki bir alanı kontrol edebiliyor. E, bu füze sisteminin ilk çalışan versiyonu iki bin dört yılında ortaya çıktı ve iki bin yedi yılında da satışa hazır hale geldi. Yani operasyonel hale geldi. Şu güne kadar S dört yüz füze sistemiyle birçok ülke ilgilendi ama henüz tam anlamıyla bu füze sistemini alıp da kuran bir ülke olmadı. Çünkü bu tarz sistemler sadece teknolojik olduğu kadarıyla biraz politik ve e, psikolojik etkileri de olan şeylerdir. Zaten bizim S dört yüze yönelmemizin sebeplerinden biri sadece onun teknik anlamdaki üstünlüğü değil, e, bazı politik gerekçeler de var. Ama bakalım bu işin sonu nasıl olacak? Ben de tam olarak detayını bilmiyorum. Yani olur olmaz şu anda oldu diyemem bunun için ama olacak da diyemem ama olmaz da diyemem. Karışık mevzular onlar, oraya girmeyelim.
Size biraz ben S dört yüzün teknik özelliklerinden bahsedeyim. Dediğim gibi iki bin yedi yılından beri kullanılıyor. Şu anda Rusya için yaklaşık olarak yirmi adet üretildi ve Rus hava sahasını korumakla görevliler. S dört yüzlerin S üç yüzlerden farklı özelliklerinden biri de kullandıkları mühimmat tipiydi. S üç yüzler sadece bir ve iki tip, bir ya da iki tip füze kullanabilirken S dört yüzlerin kullandığı dört farklı tip mühimmat var. Bunların bazıları bunların operasyonel olarak satışa hazır versiyonlarında yüz elli ve iki yüz elli kilometre menzilli kırk N serisi füzeler kullanılıyor. kırk ve kırk sekiz N serisi füzeler kullanılıyor. Bunun dışında kısa menzilli versiyonları da var. Bunlar daha çok savaş uçakları ya da bombardıman uçaklarına yönelik kullanılan versiyonlar. Bunlar da yanlış hatırlamıyorsam dokuz M serisi füzeleriydi. Yani füze çeşitliliği daha fazla. S dört yüzde bir bataryada sadece dört tane füze taşınırken, S üç yüzlerde pardon, S dört yüzlerde bir bataryada on altıya kadar füze taşınabiliyor. Bir sistemin içinde farklı bataryalar bulunduğu için bazı bataryalarda uzun menzilli füzeler, bazı bataryalarda kısa menzilli, daha çok savaş uçaklarına yönelik füzeler kullanılabiliyor. Kullanılan füzenin tipine göre bu sistemin etki menzili elli kilometre ile dört yüz kilometre menzili arasında. Ama dört yüz kilometre menzili daha çok psikolojik bir etkidir. Realde siz dört yüz kilometre uzaklıktan bir uçağı ya da bir füzeyi vuramazsınız kolay kolay. Ama yine de hani bu kabiliyetiniz olmasının ekstradan önemi vardır. Neyse. S dört yüz füze sisteminin dediğim gibi maksimum menzili dört yüz kilometredir. dört yüz kilometre uzaklıktaki hedeflere kadar etkilidirler. Ama efektif menzili yüz elli ile iki yüz elli kilometre arasıdır. İrtifa konusuna gelince standart versiyonlarda bu, bu standart versiyonlarda S dört yüzler otuz kilometre irtifaya kadar etkilidirler ki bu oldukça iyi bir irtifa. Günümüzdeki savaş uçaklarının tamamı bu irtifada görev alıyor. otuz bin kilometrenin ötesindeki irtifalara çıkabilen savaş uçakları günümüzde yok artık. Bu tarz uçuk kaçık tasarımlar da artık yapılmıyor zaten. Ama son geliştirilmiş versiyonlarla birlikte S dört yüzün irtifasının elli dokuz kilometreye kadar çıkabildiği iddia ediliyor. Ki bu versiyon da S üç yüz elli adında farklı bir şey deniyor. Bu kadar yüksek irtifaya füzelerin ulaşabilmesi aslında daha çok balistik füzelere karşı bir etkinlik oluşabilmesi adına. Ama dediğim gibi kağıt üzerinde S dört yüzler balistik füzelere, orta ve uzun menzilli füzelere karşı kullanılabilse de pratikte çok da etkili olmuyorlar. Ki zaten Rusya'nın kıtalar arası balistik füzeleri durdurabilmek adına başka bir projesi var. S beş yüz adına başka bir projesi var. Çünkü o noktada işler biraz daha karışık oluyor. Orada radar menzilinden ya da füzenizin performansından daha öte parametreler var. Daha fazla dikkat etmeniz gereken şeyler var. Neyse, dediğim gibi S dört yüz dört ya da sekiz bataryadan oluşan büyük bir yapı. Kendi komuta kontrol sistemi var. Kendi takip radarı var. Kendi tespit radarı var. Ve bunun dışında ek başka versiyonlarda kullanabiliyorsunuz. Hayalet uçaklara karşı kullanılabilen özel tespit sistemleri de ekleyebiliyorsunuz. Ki bunlar paket fiyatına dahil değil. Bunlar ekstraya giriyorlar. otuz kilometre standart modelin otuz kilometre irtifası var. Geliştirilmiş versiyonlarda irtifa elli dokuz kilometreye kadar çıkabiliyor. Standart modelde menzil yüz elli iki yüz elli kilometre arası. Geliştirilmiş versiyonlarda menzil dört yüz kilometreye kadar çıkıyor. Ama bunlar kağıt üzerinde, dediğim gibi dört yüz kilometrede çok fazla büyük etkinlik beklemeyin ama psikolojik bir etkisi var niyetinde, nihayetinde. Oldukça pahalı bir sistem. Tanesi yaklaşık beş yüz milyon dolara geliyor. Türkiye'nin tahmini olarak Yaklaşık sekiz adet sisteme ihtiyacı oluyor. Bu da aşağı yukarı dört milyar dolara denk geliyor. Tabii bunun başka ıvır zıvır şusu busu dersen bu iş bize temizinden beş altı milyar dolara patlayacak. Başka şeyleri de var. S dört yüz böyle bir sistem. Rusya tarafından geliştirilmiş son derece modern bir hava savunma sistemi. Ee, ama burada birkaç şeyden bahsetmek isterim. Bu füze sisteminin işte etki alanı ile ilgili çok fazla yine bilgi kirliliği var. Bu kadar uzun menzilli hava savunma sistemleri genellikle F yirmi iki gibi hayalet uçaklara karşı kullanılmaz. Onları karşılaması gereken silah sistemleri başkadır. Onlara orta irtifa hava savunma sistemleri denir ki orta irtifa hava savunma sistemleri zaten genellikle seyir füzeleri ya da düşman savaş uçaklarına karşı etkilidir. S dört yüz ligindeki uçaklar, pardon, S dört yüz ligindeki hava savunma sistemlerinin hedefleri genellikle kısa ve orta menzilli balistik füzelerdir. iki yüz kilometre gibi menzilli, dört yüz kilometre ya da bin kilometre menzilli atmosfer altında uçan balistik füzelere karşı etkilidirler. Bir de düşmanın komuta kontrol uçakları ya da uzun menzilli istihbarat uçaklarını vurmakla görevlidirler. Mesela biliyorsunuz bizim de Türkiye'nin de aldığı AWACS uçakları var. Havadan erken, erken ikaz ve uyarı uçakları. Ya da bunun dışında Amerikalıların kullandığı J-Star gibi yüksek irtifada uçan istihbarat uçakları gibi bu tarz uçan komuta kontrol sistemlerini vurmaya odaklıdırlar. Yani bir S dört yüz füze sistemi Sibirya'nın üstü yakınlarında uçan bir Amerikan AWACS'ı gördüğü zaman ona kilitlenip onu vurabilir. Ona kilitlenemiyorsa bile en azından o bölgedeki diğer savaş uçaklarını uyarabilip ona karşı yönlendirilebilir. Dediğim gibi S dört yüzler komuta kontrol uçaklarına karşı etkilidir. Kısa ve orta menzilli balistik füzelere karşı etkilidir. Ve bunun dışında casusluk faaliyetleri yürütmek için kullanılan çok yüksek irtifadaki uçaklara karşı etkilidir. Ama F yirmi iki gibi, F on beş gibi, Eurofighter gibi savaş uçaklarında genellikle S dört yüz kullanılmaz. Onlarla ilgilenmesi gereken füze tipleri genellikle orta irtifa hava savunma sistemleridir. S dört yüzün olayı bu. Ee, onunla ilgili dediğim gibi e, anlatılanların çoğu yanlış e, ya da çarpıtılmış vaziyette. Bunun da sebebi tamamıyla dediğim gibi bizdeki medyanın bu konudaki müthiş cahilliğinden kaynaklanıyor. S dört yüz kendi sınıfında oldukça başarılı olduğu iddia edilen bir sistem. Şu ana kadar operasyonel anlamda bir başarısını görmedik. E, P A C üçten, Patriot P A C üçten daha iyi olduğu iddia ediliyor ki ben buna katılırım. Çünkü Patriot gerçekten berbat bir sistemdir. Detaylarına ben başka zaman başka bir videoda girebilirim. Neyse bakalım biz bu S dört yüzü alacak mıyız? Alacaksak kullanabilecek miyiz, ne şekilde? Çünkü orada dediğim gibi politik ve teknik bazı sıkıntılar var. Çünkü biz biliyorsunuz NATO üyesi bir ülkeyiz ve bizim askeri standartlarımız da tamamıyla NATO bazında. S dört yüz farklı bir standarda ait olduğu için onun entegrasyonu biraz sıkıntı yaratacak. Ama bu sıkıntılar da bir şekilde çözülecek. Ama tabii ki bu çözüm hem politik hem de ekonomik anlamda çözümler olacak. Yani bana soracak olursanız bu S dört yüz işi bize biraz astarı yüzünden pahalıya denk gelecek. Onu size baştan söyleyeyim ben.
Bakalım ne olacak, pek merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Güzel bir silah sistemidir. Zaten Ruslar hava savunma füzeleri konusunda oldukça ileridirler, oldukça başarılıdırlar. Çünkü bu onların Soğuk Savaş yıllarındaki askeri doktrinlerinin bir parçasıydı. Soğuk Savaş yıllarında Sovyetler Birliği şu gerçeği kabul etmişti. Hiçbir zaman Amerika ve NATO müttefiki ülkeler kadar çok sayıda savaş uçağına sahip olamayacaklarını biliyorlardı. E biz düşmanımız kadar çok savaş uçağına sahip olamayacaksak, e bari biz onların savaş uçaklarını etkisiz hale getirecek bir doktrin geliştirelim dediler. Ve Ruslar hava savunma füze kabiliyetlerini gerçekten yirminci yüzyıl içerisinde inanılmaz şekilde geliştirmişlerdi. Hava savunma füzelerine, SAM füzeleri denir bunlara, Surface to Air Missile denir. Bu tarz füzeleri neredeyse manga seviyesine kadar indirmişler. Yani on kişilik, yirmi kişilik birliklere kadar indirmişlerdi. Bu bakımdan bu konulardaki tecrübeleri gerçekten çok iyi. S dört yüz de gerçekten başarılı bir sistem olan S üç yüzden geliştirilmiş. Son derece modern, son derece etkili. E, Türk hava sahasının gerçekten iyi bir şekilde koruma potansiyeli var. Lakin bu füze sistemiyle ilgili medyada anlatan o saçmalıkların çoğuna inanmayın. Yani kıtalar arası bir balistik füzeyi vurabilmek için S dört yüzden daha fazlasına ihtiyacınız var. Ya da bir F yirmi iki Raptor'ı vurabilmek için size bir S dört yüz lazım değil. Size onun S dört yüz dışında başka bir şey lazım. Neyse, bu detayları ben daha sonra yakında bir hayalet uçaklarla ilgili özel bir video yapacağım. O videoda ben size bu detayları daha fazla anlatacağım. Şimdilik bu kadar. S dört yüz dediğimiz gibi Rusların geliştirdiği son model, başarılı bir yüksek irtifa hava savunma sistemi. Ama medyada anlattıkları kadar uçan kaçan işte Transformers'a dönüşüp de Optimus Prime'ın suratını dağıtan bir şey değil. O yüzden bu tarz silah sistemleri konusunda ana haber bülteninde ya da gazetelerde yazan saçmalıklara inanmayın. Onların hiçbiri hiçbir şey bilmiyorlar. Ve oradan buradan duydukları saçma sapan kulaktan duyma bilgilerle size ulaşıyorlar. Bir de biliyorsunuz basın köpürtmeyi sever. biri beş, beşi on, onu yirmi yaparlar. Siz böyle konularda ana akım medyayı değil beni dinleyin. Burada da reklamımı yapmış oldum. Neyse, lafı fazla uzatmıyorum. Ee, beğenirseniz yorum yapın. Beğenirseniz abone olun. Yapıcı eleştirilerinizi benden esirgemeyin. Ee, sizi forumuma beklerim. Sosyal medya hesaplarıma beklerim. Adreslerin hepsi açıklamalar kısmında bulunuyor. Bana oralardan ulaşabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.